Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Evet, yağmurlu bir güne merhaba dedik ve hatun bekliyor gerçekten. Bu kadın var ya, verdiği sözü tutuyor ya. Saat on bir dedim, saat on birde gelmiş. Gerçi telefon görüşmesi hiç bitmez bunun da.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Günaydın.
Günaydın canım.
Güzellik, ne haber?
Teşekkür ederim tatlım senden.
Senin dedikodunu yapıyordum demin, biliyor musun?
Öyle mi?
Ya ben herhalde şu netliği yapamadım ben herhalde.
Hayırdır?
Dur bakalım. Sen o güzelliğinden bir netlik yapayım, bekle. Ha, evet. Hadi devam edelim.
Canım benim, teşekkür ederim.
Evet, ne yaptın bakalım bugün?
İyiyim canım benim. Ya dünkü havaya bak, bugünkü havaya bak.
Ya <laughs> hatırlar mısın?
Ama olsun, bizim havamız güzel olsun değil mi? Biz buluştuk ya, önemli olan o.
T R T'de bir zamanlar e, T R T e, spikeri şey demiş, Antalya'ya donsuz günler demiş.
Bereket yağdırdık.
Bunun haberin var mı? YouTube'a yap çıkıyor. Adam genel müdürlükten alınmış.
Ya işte insanların algısıyla alakalı bir şey. Bizim Türkçe lastik gibi biliyorsun. Nereye çeksen oraya.
Evet. Şimdi biz neredeyiz? Ee, Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Antalya'nın en merkezindeyiz.
Aslında çok e, yağmurlu bir hava ama çok güzel burası değil mi?
Evet. Antalya güzel yer ya. Bu videoyu izleyenler herhalde tekrardan Antalya'ya gelmek isteyecekler.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
<laughs>
Tavsiye ediyorum yani.
Yürümek sana yakışıyor, biliyor musun?
Teşekkür ederim. Sportmen kişilik olunca öyle.
<laughs> Şey, hani genelde şey derler, e, işte e, natural halin sana yakışıyor der. Ben de dedim yürümek sana yakışıyor. Sırf seni gaza getireceğim ya.
Gülmek, gülmek.
<laughs> Evet.
Bunlar bana yakışan şeyler değil mi? Ben sporcuyum biliyorsun.
Şimdi şöyle bir durum var. E, Saat Kulesi'ne yaklaştık. Genellikle e, buluşma mekanı, değil mi?
Evet.
Saat Kulesi'ne gel, oradayız.
Kesinlikle öyle. Evet. Cumhuriyet Meydanı, Saat Kulesi ya da Hadrian Kapısı. Genellikle buluştuğumuz yerler buralar değil mi?
<laughs> Evet, evet. Valla netlikte program, e, problem yaşıyor olabilirim ya. Kendimi de ne kadar eleştiriyorum, değil mi? Çünkü bir elimde şemsiye, bir elimde tripod var arkadaşlar.
Olabilir. Bu şartlarda, e, bu şartlarda bu kadar olur tatlım senden.
Yani bu şartlarda. Sen alsana şu tripodu.
Versen onu bana.
Al.
Mersi.
Evet, Saat Kulesi'ni de gösterelim.
Evet.
Antalya'ya gelecekler için.
Göster tabii ki. Tabii ki göster.
Biz şimdi Ali ile buluşacağız. Kameramanla buluşacağız. Gelmeden önce biz bir çay içelim, değil mi?
Evet, içelim, bir çay içelim kesinlikle yani.
İçelim mi?
Çay içmek durumundayız. Sabah sabah açılamayız yoksa.
<laughs>
Aynen. Alişim gelmeden
Tamam. Burası da kapalı yol. Herkesin eee, gezdiği ve kalabalık olan bir yer. Burada da Apollon, Apollon e,
hatta yazın iğne atsan yere düşmeye.
hatta şu heykeli baksana.
Mevki burası.
Evet, şöyle gel, gel bir gösterelim. Ah ah, şuraların dili olsa da.
Yaz gelsin de terliklerle şortlarla gezersin.
<laughs> Değil mi? Valla ben Acun gibi gezeceğim yazın begüm.
Ama daha rahat
Evet. Yağmurlu havada bile e, Antalya Belediyesi sulandırmayı çalıştırıyor ya.
ihmal etmez.
İhmal. Evet, bu heykel e, ne heykeliydi?
Sulak yeri
Evet, şöyle bakalım.
Apollon muydu? Yok. İkinci Attalos. İkinci Attalos.
İkinci Atalos.
Adam var ya, vücut yapmış ha. Sağlam vücut yapmış. Antalya kentinin kurucusu.
Antalya kentinin kurucusuymuş hayatım. Nasıl bilmezsin sen böyle bir şey?
Milattan önce yüz elli dokuz. <laughs> Ne?
<laughs> Nasıl bilmezsin sen böyle bir şeyi? <laughs>
Ve bu adam kurmuş yani. Bu adam kurduysa Antalya'nın e, durumu bundan ibaret.
Biz o zaman bir teşekkür edelim ona Antalya'yı kurduğu için.
Evet. Evet. Sana minnettarız Apollon.
Kesinlikle. İyi ki kurmuşsun, biz de iyi ki buradayız.
<laughs> Yok, Atollos.
At Atalos canım benim.
Atollos. Ya var ya, adam taş gibi vücut yapmış var ya.
Doğru telaffuz edin. Evet.
Ben boşa çalışıyorum <laughs> spor salonunda.
Yok, olacaksın, sen de olacaksın.
<laughs> Ya bilmiyorum ya, bakalım. <laughs> Ben...
Ben çay içmek istiyorum.
Ya bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Hadi çay içelim gel.
Ben dondurma yersem hasta olurum.
Ya zaten dondurma yenmez. Buraya oturalım ya. Ya çiçeklerin güzelliğine baksana begüm. Çekiyorum, çekiyorum. Şu Antalya'ya herkes gelmek isteyecek ya. Bu video izledikten sonra var ya, yani valizini toplayan Antalya'ya gelecek. Canım biz neredeyiz şu an?
Gelato, Gelato dondurmacısındayız. Ee, Gelato dondurmaları, bu başka şehirlerde de var bunların şubeleri. Ev yapımı, el yapımı dondurma yapıyorlar. Gerçekten çok lezzetli, tavsiye ederim denemelerini.
Bana şey söylüyorlardı bazı izleyiciler yorumlarda, yerler hakkında da bilgi verin ki biz geldiğimizde değerlendirelim orayı diye. Aynı zamanda şimdi biz şey içiyoruz da ne yapalım bugün, var mı planın?
Aynen öyle, kesinlikle verelim tabii ki. Sen şekerli içmiyorsun değil mi? Aferin sana.
Evet, şeker, şeker asla yok.
Evet. Biz sağlıklı yaşıyoruz, spor yapıyoruz, şeker kullanmıyoruz.
<laughs> Peki Begüm'cüm bugün ne yapalım? Var mı planın?
Bugün sana tabiyim canım. Ne yapmak istiyorsan onu yapalım.
Vallahi aslında böyle bir havada ne yapılır sence?
Vallahi böyle sıcak sıcak sauna yapılır, hamam yapılır, spa yapılır, değil mi?
<laughs> Sen var ya biliyorsun.
Böyle gevşenir böyle.
Evet.
<laughs>
Bence Ali geldikten sonra Ali'ye de söyleyelim.
Tamam.
Ee, hamama gidelim. Spa, hamam, masaj. Değil mi? Bir şeyler yapalım yani.
Olur. Kesinlikle. Gayet cezbedici bir teklif o.
<laughs> Allah'tan e, kahvaltımı yaptım geldim. Gerçi diyetteyim. Yani spor yapıyorum. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
<laughs> Yani teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Siz burada neler satıyorsunuz böyle?
Dondurmalarımız var. Günlük yapım taze.
Oo, ya bu soğuk havada dondurma biraz bilmiyorum nasıl gidecek yani. <laughs> Nasıl gidiyor peki?
Ga- gayet güzel gidiyor.
<laughs>
Dondurma yaz ve kış ye- yenebilir.
Evet. Vallahi şöyle göstereyim de belki insanların canı çeker. Şöyle.
Evet, son derece cezbedici aslında. Dondurma
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
hanımefendinin dediği gibi yazın da yenir, kışın da yenir.
Aynen.
Evet arkadaşlar, Ali sonunda gelebildi. <laughs>
Beklediğimiz adam geldi.
Evet, beklenen şahıs geldi.
<laughs>
Şimdi artık kale içine yavaş yavaş inelim. Gideceğimiz yeri hem de e, saat kulesinden Spa'ya nasıl gidilir göstermiş olalım. Hadi.
Hadi bakalım.
Aslında ben güzel bir <laughs> bu şey videonun arkasındaki gerçekliği söylüyorum. Burası bizim sponsorumuz arkadaşlar. Bundan sonra Mustafa ile Canlı Canlı'nın e, hediye sponsorlarından bir tanesi, ana sponsorlarından, sponsorlarından bir tanesi Tarihi Kale e, ANTİK SPA HAMAM. Kale içi ANTİK SPA HAMAM. Şimdi içeriye girelim bakalım neler var, neler olacak. Merakla.
Hadi bakalım, ben de çok merak ediyorum.
<laughs> Ali sen.
Merhaba.
Merhaba, biz biraz sessiz olacağız çünkü içeride muhtemelen masaj vardır, değil mi?
Evet, doğru. Yani burada sessiz olmak durumundayız.
<laughs> Tamam, bekleyelim biraz. Ve geldik e, tarihi ANTİK SPA Hamam'a. Biraz izleyicilere burası hakkında bilgi vereyim. Burası Kaleiçi'nin en eski hamamlarından bir tanesi. yedi yüz yıllık bir hamam. E, ve burası turistler tarafından beğenilen ve TripAdvisor'da birinci olan bir hamam. Tabii ki e, bunda bazı arkadaşların <laughs> katkıları büyük. E, ve e, şöyle söyleyelim, insanlar e, hamama geldikleri zaman bir tarihi havayı kokluyorlar. Sen zaten hissetmedin mi kokuyu?
Mutlaka. Aynen öyle.
Gel istersen içeride biraz nefes alalım.
Ambiyans olarak da öyle zaten.
<laughs>
Çok keyifli bir yermiş senin.
Evet, hadi gidelim. Buyurun, bayanlar önden. <laughs> Ve hamama gelelim. Kapıyı örtelim. Beğendin mi?
Çok güzel.
Valla bu hamam gerçekten e, Antalya'ya, Kaleiçi'ne gelenler için ziyaret edilebilecek en iyi hamamlardan bir tanesi. E, ben reklamını yapmış gibi olmayın, olmasın ama gerçekten güzel bir hamam. Çünkü e, insanlar tarihi bir hamamda e, yıkanmanın keyfini yap- yaşamak istiyorlar. Oo, sıcak akıyor mu? Aa, gelmiş. Evet. İlk önce elimizi şöyle kalkalım.
Şimdi e, izleyiciler merak edecekler neden böyle bir şey yaptık, hamama girdik diye. Neden sence hamamda e, böyle bir çekim yapıyoruz? Neden olabilir?
Ee, ama Antalya'da o kadar güzel tarihi yerlerimiz var ki burası da onlardan bir tanesi. Herkes görsün, bilsin. Öyle değil mi?
Bir de en önemli şey bizim programımızın sponsorlarından bir tanesi.
Çok keyifli bir Aa evet, doğru.
E, Tarihi ANTİK SPA Hamam e, sponsorlarından bir tanesi.
Evet.
Her hafta bir kişi bu keyfi yaşayacak ve sevdiği bir kişiyle gelecek. Ya arkadaşı, ya kardeşi, ya sevgilisi, ya eşi.
Süper. Harika.
Onunla birlikte burada keyif çıkartacaklar. Bence mükemmel bir hediye. Yani ben o programı izlemeyi bırak, sırf bu hediyeyi almak için gelirdim. <laughs> Sadece.
Evet, bence de.
Bir de sen bilet fiyatlarını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bilet fiyatlarımız tam on beş, öğrenci on. <laughs> Hadi gel biraz şaka gibi, evet şaka gibi.
Gerçekten şaka gibi.
Hadi gel yıkanalım. Oo. Yalnız biraz ılık gibi ya, biraz kayar.
Evet, biraz daha sıcak olması lazım.
<laughs> Ve bir dakika, Begüm, hamamda koca karılar nasıl bayılır? <laughs>
Ben koca karı mıyım? <laughs>
Hayır, öyle bir şey diyorlar, o nedir?
Evet, bu işte geleneksel bir şey yani. Eskiden kayınvalideler gelinlerini hamamlara götürürlermiş, orada bakarlarmış, orada beğenirlermiş.
Ya o, o, o muhabbet hakkında bilgi verebilir misin? Yani izleyicilerden belki...
Aslında şöyle, bunu şimdi de yapanlar var ama çok eskiden böyle büyüklerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, ninelerimiz, nenelerimiz genelde görücü usulüyle e, gelin aldıkları için bir hamama götürüp bakarlarmış, bacağımı eğri, gözümü şaşı, kolumu eğri diye bakarlarmış orada rutin olarak.
Bir dakika, bir dakika, bir şey, bir şey soracağım. Aslında doğru bir şey. Kimle karşılaştığını görmesi lazım, değil mi? Oğlunu nasıl bir e, gelinle evlendirecek, değil mi? Yani bu vücudunun ölçüleri nasıl, değil mi?
Ama biz zamane kayınvalideleri biraz ters geliyor.
Ya ben mesela şimdi bir dakika, bir dakika gel, gel, gel.
Mesela ben yapmazdım öyle bir şey.
Şimdi, şimdi, şimdi kaynana getirdi gelinini, değil mi?
Evet.
Böyle, böyle baktı böyle.
Ama tabii zaten böyle biraz kalabalık gelir onlar, halalar, teyzeler, yengeler falan. Böyle işte kalabalık gelir.
Hatta şöyle göbek, göbek taşına dolmalar falan.
Göbek taşına yani orada yiyeceklerini, içeceklerini işte e, sergilerler. Hatta karşılıklı atışmalar olur. Hatırlar mısın? Zaten açtım öyle bir e, filmi vardı hani. <laughs>
Neydi? Ha, o kurnadan bu kurnaya.
O kurnadan bu kurnaya çirkef sıçramış.
Buraya o şarkıyı koyabiliriz.
O kurnadan bu kurnaya
Aynen öyle.
Biz şimdi e, hamam keyfi yapalım. İzleyiciler biraz e, izlemesinler bizi. Ayıp yani. Burada yıkanacağız değil mi? <laughs>
O biraz mahreme giriyor galiba.
Yok şey, hayır bu şimdi aklınıza geldi diyecekler değil mi? <laughs> Görüşürüz.
A few moments later.
Oh, süperdi.
<laughs> Geç.
Rahatladık değil mi?
Böyle.
Ve begüm, bugün farklı bir gün geçirdik değil mi?
Evet, çok güzel oldu.
<laughs> Yaklaşık bir, bir aydır, bir aydır çekimlere başladık ama hiç böyle keyifli.
Çok rahatladım, çok keyif aldım. Allah'ım asıl keyfin son noktası ya. Bakar mısın?
<laughs> Vallahi Nurten abla ellerine sağlık, zahmet ettin ama herhalde kendine de yapmışsındır.
Ellerinize sağlık Nurten Hanımcığım. Çok teşekkür ederiz. Evet.
Yaptım.
Tamam.
Evet ya, çok
Makbule geçti.
çok hem de yani diyorum ya, keyfin doruk noktası bu oldu yani.
<laughs> Evet. Ya şöyle şöyle bir durum var. Ee, bu hamamın en büyük özelliği sanki e, evinde banyo yapmış rahatlığı var. Gerçekten ben hani e, buranın e, övüyorum ama gerçekten övgülere layık bir yer. E, çünkü insanları buraya davet edeceğiz. Burada ağırlanacaklar, yıkanacaklar. Yani yarışmayla gelen olacak. Belki de burayı merak edip gelen olacaklar. O yüzden e, biraz da Nurten abladan dinleyelim.
Tabii ki.
Abla sen hamam hakkında ne diyebilirsin?
Ne diyeyim, kendinizi şımartmak için gelebileceğiniz en güzel yer diye diyebiliriz.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim. Mesela ben sinemaya gittiğim zaman veya Luna Park'a gittiğim zaman bu keyfi yaşayamıyorum. Çünkü e, Luna Park'taki şey e, insana hani bir yanılma oluyor. Ama burada geldiğin zaman kendini dinleyebiliyorsun. İçini rahatlatıyor.
Çünkü sakin, huzurlu, tamamen temizlik.
Evet. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Nurten Hanım dedi ya kendinizi şımartmak için gelin diye.
Evet, aynen.
Biz kendimizi şımartmak için geldik ama burada da şımartılıyoruz yani. Bir de öyle bir durum var.
<laughs> Evet, evet,
<laughs>
<laughs>
evet.
Aynen.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani e, şimdi şöyle bir durum var.
Aynen.
Biz dışarıdayken dedik e, bu yağmurlu havada nereye gidebiliriz dedik.
Evet.
Karar birden değiştik, buraya değiştik. Aslında farklı bir program vardı.
Doğru karar vermişsiniz.
Yağmur yağınca dedik en güzel yer.
Ben de bu havada en güzel ne yapılabilir dedim. Sauna olabilir, hamam olabilir, spa olabilir dedim. Mustafa'cığım da beni buraya getirdi.
Ve ben bunun e,
İyi ki de gelmişiz.
Doğru tercih. <laughs>
<laughs> ben de buraya bir e, güzel bir yazı yazacağım. Ve izleyicilerimize de şimdiden e, kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yazmayı da unutmasınlar. İnşallah bir sonraki e, çekimlerimizde artık şeyler gelecek.
Bence de.
Buraya yarışmada e, burayı kazananlar burada gelip keyif yapacaklar.
Bizi izlemeye devam edin.
Evet, kesinlikle.
Bence de. <laughs>
<laughs> Hoşça kalın.